Şule. Bismillahirrahmanirrahim. Eylem eyyühel aziz. Bütün Esma-i Hüsna'nın ifade ettiği manalar ile bütün sıfat-ı kemaliyeye lafzayı celal olan Allah bil iltizam delalet eder. Sair ism-i haslar yalnız müsemmalarına delalet eder. Sıfatlara delaletleri yoktur. Çünkü sıfatlar müsemmalarına cüz olmadığı gibi aralarında lüzumu beyyin de yoktur. Bu itibarla ne tazammunen ve ne iltizamen sıfatlara delaletleri yoktur. Ama lafzayı celal bil mutabakat zat-ı akdese delalet eder. Zat-ı akdes ile sıfat-ı kemaliye arasında lüzumu beyin olduğundan sıfatlara da bil iltizam delalet eder. Ve keza uluhiyet ünvanı sıfat-ı kemaliyeyi istilzam etmesi, ismi has olan Allah'ın da o sıfatı istilzam ettiğini istilzam ediyor. Ve keza Allah kelimesi de nefiden sonra sıfatlar ile beraber düşünülür. Binaenaleyh, La ilahe illallah kelamı, Esma-i Hüsna'nın adedince kelamları tazammun ediyor. Bu itibarla şu kelime-i tevhid kelamı, delalet ettiği sıfatları itibarıyla bir kelam iken bin kelam oluyor. La halika illallah, la fatıra, la razıka, la kayyume illallah gibi. Binaenaleyh, terakki etmiş olan zakir bir zat, bu kelamı söylerken, içindeki binlerce kelamları söylemiş oluyor. İlem eyyühel aziz! Madem ki her şeyin Allah'tan olduğunu bilirsin ve ona izanın vardır, zararlı menfaatli her şeyi tahsin ve hüsnü rıza ile kabul etmek lazımdır. Ve illa gaflete düşmeye mecbur olursun. Bunun için esbab-ı zahiriye vaz edilmiş ve gözlere de gaflet perdesi örtülmüştür. Kainat hadiselerinden insanın heva ve hevesine muhalif olan kısım, muvafık olan kısımdan daha çoktur. Eğer heva sahibi bu esbab-ı zahiriyeyi görüp müsebbibül esbabtan gaflet etmese, itirazlarını tamamen Allah'a tevcih eder. Eylem eyyühel aziz! Dualar üç kısımdır. Birisi insanın lisanıyla yaptığı kavli dualardır. Savt ve sadalı hayvanatın, mesela acıktıkları zaman kendi hususi lisanlarıyla çıkardıkları sadalar dahi kavli dualardandır. İkinci kısım, nebatat eşcarın bilhassa bahar mevsiminde lisan-ı ihtiyaçla yaptıkları ihtiyacı dualardır. Üçüncüsü, tahavvül, tekemmül şeyininde olan şeylerin lisan-ı istidat ile hissedilen istidadi dualarıdır. Evet, her şey Cenab-ı Hakk'ı tesbih ettiği gibi lisanıyla, ihtiyacıyla, istidadıyla dahi Allah'a dua eder.
İlem eyyühel aziz! Çekirdek ağaç olmazdan evvel, yumurta kuşu olmazdan evvel, habbe başak vermezden evvel, binlerce imkan ve ihtimaller içerisinde ve binlerce suret ve şekillere girmek kabiliyetindeyken, o eğri büğrü ihtimaller yollar içinden çekilip, doğru ve müstakim münteç bir şekle bir vaziyete sevk edilmelerinden anlaşılır ki, o tohumlar evvelce de Allamul Guyub'un terbiye, tedbir, tedbiri altındaymışlar. Sanki o tohumların her birisi kudret kitaplarından istinsah edilmiş küçük bir tezkeredir. Yahut bir fihristedir. İlm-i ezeliden alınmıştır. Yahut kader kitaplarından yazılmış bazı düsturlardır. İlem eyyühel aziz! Mümin olan zat, manayı harfiyle, yani gayra bir hadim ve bir alet sıfatıyla kainata bakıyor. Kafir ise manayı ismiyle, yani müstakil bir ağa nazarıyla aleme bakıyor. Bu itibarla her bir masnuda iki cihet vardır. Bir ciheti kendi zat ve sıfatından ibarettir. Diğer ciheti saniye ve Esma-i Hüsna'dan kendisine olan tecelliyata bakar. İkinci cihetin dairesi daha geniş ve mealce daha kamildir. Zira bir harf kendi zatına bir harf miktarı, o da bir vecihle delalet eder. Katibine çok vecihlerle delalet eder. Ve katibini bakanlara tarif ve tavsif eder. Kezalik Kudret-i Ezeli kitabından olan bir masnu, kendi nefsine kendi cirmi kadar ve bir vecihle delalet eder. Ama Nakkaş-ı Ezeli'ye pek çok vücuhla delalet eder. Ve kendisine tecelli eden esmadan uzun bir kasideyi inşa eder. Kavaid-i mukarreredendir ki, manayı harfi, kasti hükümlere mahkum aleyh olamaz. Ve o manayı harfinin inceliklerine tetkikat yapılamaz. Fakat manayı ismi, sadık kâzip her hükme mahal olur. Bu sırra binaendir ki, manayı ismiyle kainata bakan felasifenin kitaplarında, kainata ait hükümler, nefsül emirde örümceğin nescinden zayıf ise de, zahire göre daha muhkem görünüyor. Ehli kelam felsefi meselelerde ve ulûm-u kevniyeye manayı harfiyle istidlal için tebeî bir nazar ile bakıyor. Hatta şemsin sırac olması, arzın beşik, cibalin evtad olması, ehli kelamın müddealarını ispata kafidir. Hatta ehli kelamın reyleri hissi umumiye ve tearüf-ü âmme mutabık olduktan sonra, vaka mutabık olmasa bile onların müddeasına zarar vermez ve tekzibe de müstahak olmazlar. Bunun içindir ki ehli kelamın reyleri mesail-i felsefiyede edna ve zayıf görünür. Ama mesail-i ilahiyede demirden daha metindir.
İlem eyyühel aziz! Cenab-ı Hakk'ın günahkarları affetmesi fazıldır. Tazip etmesi adildir. Evet, zehiri içen adam, adetullah'a nazaran hastalığa, ölüme kesbe istihkak eder. Sonra hasta olursa adildir. Çünkü cezasını çeker. Hasta olmadığı takdirde Allah'ın fazlına mazhar olur. Masiyet ile azap arasında kavi bir münasebet vardır. Hatta ehli itizal, masiyet hakkında doğru yoldan udul ile masiyeti, şerri Allah'a isnat etmedikleri gibi, masiyet üzerine tazibin de vacip olduğuna zehab etmişlerdir. Şerrin azabı istilzam ettiği rahmet-i ilahiyeye münafi değildir. Çünkü şer, nizam-ı alemin kanununa muhaliftir. İlem eyyühel aziz! İnsan nisyandan alındığı için nisyana müpteladır. Nisyanın en kötüsü de nefsin unutulmasıdır. Fakat hizmet, sa'i, tefekkür zamanlarında nefsin unutulması, yani nefse bir iş verilmemesi dalalettir. Hizmetler görüldükten sonra neticede mükafat zamanlarında nefsin unutulması kemaldir. Bu itibarla ehli dalal ile ehli kemal, nisyan ve tezekkürde müteakistirler. Evet, dal olan kimse, bir iş ve bir ibadet teklifinde başını havaya kaldırarak firavunlaşır. Lakin mükafatın, menfaatin tevziinde bir zerreyi bile terk etmez. Ama nefsini unutan ehli kemal, say, tefekkür, sülük zamanlarında her şeyden evvel nefsini ileri sürüyor. Fakat neticelerde, faydalarda, menfaatlerde nefsini unutmakla en geriye bırakıyor. İlem eyyühel aziz! Müminler ibadetlerinde, dualarında birbirine dayanarak cemaatle kıldıkları namaz ve sair ibadetlerinde büyük bir sır vardır ki, her bir fert kendi ibadetinden kazandığı miktardan pek fazla bir sevap cemaatten kazanıyor. Ve her bir fert ötekilere duacı olur, şefaatçi olur, tezkiyeci olur. Bilhassa Peygamber aleyhissalatu vesselama. Ve keza her bir fert arkadaşlarının saadetinden zevk alır ve Hallak-ı kainata ubudiyet etmeye ve saadet-i ebediyeye namzet olur. İşte müminler arasında cemaatler sayesinde husule gelen şu ulvi, manevi teavün ve birbirine yardımlaşmak ile hilafete haml, emanete mazhar olmakla beraber mahlukat içerisinde mükerrem ünvanını almıştır. İlem eyyühel aziz! Bir şeyden uzak olan bir kimse, yakın olan adam kadar o şeyi göremez. Ne kadar zeki olursa olsun, o şeyin ahvali hakkında ihtilafları olduğu zaman yakın olanın sözü muteberdir. Binaenaleyh Avrupa filozofları maddiyatta şiddet-i tevaggulden dolayı iman, İslam ve Kur'an'ın hakayıkından pek uzak mesafelerde kalmışlardır.
Onların en büyüğü, yakından hakaik-i İslamiye'ye vukufu olan ami bir adam gibi de değildir. Ben böyle gördüm, Nefsül Emir de benim gördüğümü tasdik eder. Binaenaleyh, şimşek, buhar gibi fenni meseleleri keşfeden filozoflar, Hakk'ın esrarını Kur'an nurlarında keşfedebilirler diyemezsin. Zira onun aklı gözündedir. Göz ise kalp ve ruhun gördüklerini göremez. Çünkü kalplerinde can kalmamıştır. Gaflet o kalpleri tabiat bataklığında çürütmüştür. İlem eyyühel aziz! Sem, basar, hava, su gibi umumi nimetler daha ehemmiyetli, daha kıymetli olduklarına nazaran, hususi şahsi nimetlerden kat kat fazla şükre istihkak ve liyakatları vardır. Binaenaleyh, o gibi umumi nimetlere karşı nankörlük edip şükran etmemek, en büyük küfran-ı nimet sayılır. Hal bu merkezdeyken bazı insanlar, şahıslarına ait hususi nimetlere karşı Allah'a şükrederlerse de, şu umumi nimetler onlara şumulu yokmuş gibi fikirlerine bile gelmiyor. Halbuki en büyük nimet, âm ve daimi olan nimetlerdir. Umumiyet, kemal ve ehemmiyete delil olduğu gibi, devam da ulviyet ve kıymete delalet eder. İlem eyyühel aziz! Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bazı ayetlerinin tekrarını iktiza eden hikmetler, bazı ezkar ve dualarında tekrarını iktiza eder. Zira Kur'an, hakikat ve şeriat, hikmet ve marifet kitabı olduğu gibi, zikir, dua ve davetin de kitabıdır. Duada tekrar, zikirde tezkar, davette tekit lazımdır. İlem eyyühel aziz! Kur'an'ın yüksek meziyetlerinden biri de şudur ki, kesrete ait bahislerden sonra vahdet tezkirelerini yazıyor. Tafsilden sonra icmal yapıyor. Cüziyatın bahislerinden sonra rububiyet-i mutlakanın düsturlarını, sıfat-ı kemaliyenin namuslarını fezlekelerle zikrediyor. Bu gibi fezlekelerin ayetlerin sonundaki faydaları, ayetlerin ortalarında zikredilen mukaddimelere neticeler hükmündedirler veya illet olurlar. Ta ki sami'in zihni ayetlerde zikredilen cüziyat ile meşgul olup, uluhiyet-i mutlaka mertebesinin azametini unutmasın ki, ubudiyet fikriyesine halel gelmesin. İlem eyyühel aziz! Velilerin himmetleri, imdatları, manevi fiilleriyle feyiz vermeleri, hali veya fiili bir duadır. Hadi, muğis, muin ancak Allah'tır. Fakat insanda öyle bir latife, öyle bir halet vardır ki, o latife lisanıyla her ne sual edilirse, velev ki fasık da olsun, Cenab-ı Hak o latifeye hürmeten o matlubu yerine getirir. O latife pek uzaktan bana göründüyse de teşhis edemedim.
İlem eyyühel aziz! İlim ve yakın şumulüne dahil olan ahval-i maziye ile şek perdesi altında kalan ahval-i istikbaliye arasında şöyle bir mukayese yap. Silsile-i nesebin ortasında bir dedenin yerinde kendini farz et, otur. Sonra mevcudat-ı maziye kafilesine dahil olan ecdadınla, henüz istikbal rahminde kalıp da peyderpey vücuda çıkan evlat ve ahfadın arasında bir tefavüt var mıdır? İyice bak. Evvelki kısım ilim ve itkan ile saniin masnu olduğu gibi, ikinci kısımda aynen o saniin masnu olacaktır. Her iki kısımda saniin ilmi ve müşahedesi altındadır. Bu itibarla ecdadın iadeten ihyası, evladının icadından daha garip değildir. Belki daha ehvendir. İşte bu mukayeseden anlaşıldı ki, vukuat-ı maziye, saniin bütün imkanat-ı istikbaliyeye kadir olduğuna şehadet eden bir takım mucizelerdir. Evet, kainat bostanında görünen şu mevcudat ve ecram, Halıklarının her şeye kadir ve her şeye alim olduğuna delalet eden harikalardır. Kezalik nebatat ve hayvanat, envaıyla, efradıyla, sanilerinin her şeye kadir olduğuna şehadet eden sanat harikalarıdır. Evet, kudretine nispeten zerrat ile şumus mütesavi olduğu gibi, yaprakların neşriyle beşerin haşri de birdir. Ve keza ağaçların çürümüş, dağılmış yapraklarının iadeten ihyası arasında fark yoktur. İlem eyyühel aziz! Kur'an-ı Mucizül Beyan büyük bir ölçüde tekrar ettiği ihya-i arz ve toprak unsuruna nazar dikkati celbettiğinden kalbime şöyle bir feyiz damlamıştır ki, arz alemin kalbi olduğu gibi toprak unsuru da arzın kalbidir. Ve tevazu, mahviyet gibi maksuda isal eden yolların en yakını da topraktır. Belki toprak en yüksek semavattan Halik-i semavata daha yakın bir yoldur. Zira kainatta tecelli-i rububiyet ve faaliyeti kudrete ve makarr-ı hilafete ve hay, kayyum isimlerinin cilvelerine en uygun topraktır. Nasıl ki arş-ı rahmet su üzerindedir, arş-ı hayat ve ihyada toprak üstündedir. Toprak tecelliyat ve cilvelere en yüksek bir aynedir. Evet, kesif bir şeyin aynesi ne kadar latif olursa, o nispette suretini vazıh gösterir. Ve nurani ve latif bir şeyin de aynesi ne kadar kesif olursa, o nispette esmanın cilvelerini cilalı gösterir. Mesela hava aynesinde yalnız şemsin zayıf bir ziyası görünür. Su aynesinde şems ziyasıyla görünürse de elvan-ı sebası görünmüyor. Fakat toprak aynesi çiçeklerinin renkleriyle şemsin ziyasındaki yedi rengi de gösterir.
Akrabu mâ yekûnul abdu min rabbihi ve huve sâcid olan hadis-i şerif bu sırra işareten şehadet eder. Öyleyse arkadaş, topraktan ve toprağa inkılap etmekten, kabirden ve kabre girip yatmaktan tevahhuş etme. İlem eyyühel aziz! Aklım yürüyüş yaparken bazen kalbimle arkadaş olur. Kalp zevkiyle bulduğu şeyi akla veriyor. Akıl, bervetçi mutat bürhan şeklinde bir temsille ibraz ediyor. Mesela Fatır Hakim'in kainattan sonsuz bir uzaklığı olduğu gibi sonsuz bir kurbiyet de vardır. Evet, ilim ve kudretiyle batınların en batınında bulunduğu gibi fevklerin de en fevkinde bulunuyor. Hiçbir şeyde dahil olmadığı gibi hiçbir şeyden de hariç değildir. Evet, asar rahmetine mazhar olan sat arzda mamulat-ı kudrete bak ki bir parça bu sırra vakıf olasın. Mesela biri arzda, diğeri semada veya biri şarkta, diğeri garpta iki şeyi bir anda yaratan saniyin, o yaratılan şeylerin arasındaki uzaklık kadar uzaklığı lazımdır. Ve keza her şeyin kayyumu olduğu cihette de her şeyin nefsinden daha ziyade bir kurbiyeti de vardır. Bu sır daire-i vücub, tecerrüt ve ıtlak hasaisindendir. Ve fail aslinin mahiyetiyle zilli olan münfail arasındaki mübayeneti lazimesidir. Mesela şems, timsallerine kayyum olduğu için fevkalhat onlara bir kurbiyeti vardır. Aynedeki zil ve gölge ile semada bulunan asıl arasındaki mesafe kadar da budiyeti vardır. Şule'nin Zeyli. Bismillahirrahmanirrahim. İlem eyyühel aziz! Bütün kainatı ihata eden bir nurdan hiçbir şey gizlenemez. Ve gayrimütenahi bir daire-i kudretten bir şey hariç kalamaz. Ve illa gayrimütenahinin tenahisi lazım gelir. Ve keza hikmet-i ilahiye her şeye değeri nispetinde feyiz veriyor. Ve herkes bardağına göre denizden su alabilir. Ve keza mukaddir olan Kadir Hakim'in büyüğe olan teveccühü, küçüğe olan teveccühüne mani olamaz. Ve keza maddeden mücerret, zahir ve batın olan muhit bir nazara, en büyük bir şey gibi en küçük bir şeyi veya nev bir ferdini gizletemez. Ve keza küçük olan bir şey, mazhar ve mahal olduğu sanat nispetinde büyür. Ve küçük şeylerin nevileri büyük olurlar. Ve keza azameti mutlaka şirketi asla kabul etmez. Ve keza fevkalade bir suhuletle, harika bir süratle, muciz bir itkan ve intizamla cud-u mutlaktan akan asardan anlaşılıyor ki, mikrop gibi en küçük ve daha küçük havai, mai, turabi hayvanlar, boş zannedilen alemin yerlerini doldurmuşlardır.
İlem eyyühel aziz! Nefsine olan muhabbeti icap ettiren, nefsin sana olan kurbiyeti ise, Halık'ına muhabbetin daha fazla olmalıdır. Çünkü nefsinden o daha kariptir. Evet, senin fikrin, ihtiyarın idrak edemedikleri sendeki mahfiyat, Halık'ın nazarı ve ilmi altındadır. İlem eyyühel aziz! Alemde tesadüf yoktur. Evet, bilhassa bahar mevsiminde, küre-i arz bahçesinde, bütün ağaçların dallarında, çiçeklerin yapraklarında, mezruatın sümbüllerinde, hikmet bülbülleri, hikmet ayetlerini tenagum ve terennüm ile inşad ettikleri, iman kulağıyla, basiret gözüyle dinlenirse, tesadüf şeytanları bile kabulle hayran olurlar. İlem eyyühel aziz! Tevhid ile bütün eşyayı vahid-i ehade isnad etmediğin takdirde, alemde bulunan bütün efradın mazhar oldukları tecelliyat-ı ilahiye adedince ilahları kabul etmek mecburiyetindesin. Evet, gözünü şemsten yumduğun ve timsalleriyle irtibatını kestiğin zaman, timsallerine makes olan şeylerin adedince hakiki şemslerin vücudunu kabul etmeye mecbur olursun. İlem eyyühel aziz! Sen bazı vecihlerden fenaya gittiğin zaman, Halik-i Rahman-ı Rahim'in ilminde, meşhudunda, malumunda baki kalmaklığın senin bekan için kâfidir. Yahu her şeyi sahibi hakikisine ver veya ona isnat et. Onun ismiyle al ki rahat edesin. Ve illa bu kadar eşyayı vücuda getirip, nizam ve intizamlarını temin edecek o kadar ilahları kabule mustar kalacaksın.